Anadolu'nun kalbinde M.Ö. 2. bin yılda sahneye çıkan bir süper güç. Hititler ya da bilinen diğer adıyla Eti halkı, savaş arabalarıyla, tablet arşivleriyle ve güçlü devlet düzeniyle çağını şekillendirdi. Hititler kendilerini Nesili olarak tanımladı, yaşadıkları coğrafyayı Hatti ülkesi diye andılar. Hitit adı ise modern bilimde kabul gören isimdir. Hititlere dair ilk izler Kültepe Neşa'da bulunan ticaret tabletlerinde görülür. Burada yazılan metinlerde Hititçe adlara rastlanır. Kültepe, Asurlu tüccarların karumlarıyla Tunç Çağı ticaret ağının düğüm noktasıydı. Erken devletleşmenin temeli burada atıldı. Hitit arşivlerinde on binlerce tablet var. Hititçe ve Luvice yanında Akatça ve Sümerce metinler. Hem çivi yazısı hem Anadolu hiyeroglifi kullanıldı. Hattuşili I. başkenti Hattuşa'ya taşıdı, Ardılı Murşili I. Halpa ve Babil'e uzanarak devleti bölgesel bir güce dönüştürdü. Şuppiluliuma I. döneminde Hititler Kuzey Suriye ve Yukarı Mezopotamya'da belirleyici aktör oldu. Diplomasi ve vasal krallıklarla etki alanlarını genişlettiler. Milattan önce 13. yüzyılda Kadeş çevresinde büyük bir rekabet yaşandı. Devamında çağının örnek gösterilen bir barış antlaşmasıyla güçler dengelendi. Hititler ayrıntılı kanunlar, antlaşmalar ve anal adı verilen yıllıklarla yönetimi kayıt altına aldı. Arşiv düzeni devlet aklının temeliydi. Çok tanrılı panteonda Teşup ve Hepat öne çıkar. Yazılıkaya Kaya Tapınağı'nda tanrı alayları yeni yıl ritüellerinde betimlenmiştir. Aslanlı, sfenksli kapılar, taş ortostat kabartmalar, törensel vazolar, Hattuşa'daki tapınaklar ve yeraltı geçidi törensel düzenin izlerini taşır. Milattan önce 12. yüzyılda yaşanan büyük sarsıntılar ve kuzeyli akınlar ekonomiyi zayıflattı. Hattuşa ıssızlaştı, demir çağına geçişte yapı değişti. Karkamış, Malatya, Tabal gibi geç Hitit beylikleri gelenekleri sürdürdü. Ancak asıl miras çok daha derindir. Hititler ilk yazılı kanunlardan birini geliştirdi. Diplomasi ve antlaşmalarla çağlarını aştı, on binlerce tabletiyle tarihe benzersiz bir arşiv bıraktı. Bugün onları taş kapılarda, aslan ve sfenkslerde, kaya kabartmalarında ve satır satır kaydedilmiş belgelerde tanıyoruz. Hititler Anadolu'nun hafızasında silinmez bir iz bıraktı.